Mümin nasıl yaşamalıdır? Nasıl yaşamalıdır? Hikmet ehli zatlar buyurur ki, mümin öyle yaşamalı ki kalbiyle ahirette, vücudu ile de dünyada olmalı. Bedenin dünyadan ayrılması uygun değil. Çünkü çalışmakta bir ibadettir. Ama kalbi Allah demeli. Kalbi bu kazandım haram mı, helal mı demeli. Kalbi ahiret demeli. Çünkü ahiret bakidir, sonsuzdur. Dünya fani, helal mı, helal mı demeli, haramsa haram demeli. Bugün var, yarın yokuz. Neyimiz varsa hepsi biter. Bir niyetle bütün dünya çalışmalarımız ahirete de olur. Çünkü bu dünya fani, yok olacak. Allahu Teala bizi bu dünyaya rızasını yani ahiretimizi kazanmamız için göndermiştir. Dünya bir tarladır. Verdiği tohumu ekip 1'e 700 alalım. Ama o tohumu yemeyelim. O insanın sağlığıdır, ilmidir, inancıdır, her türlü güzel ahlakıdır. Bunu eğer Allah'ın kullarına sarf eder, Allah'ın dinine harcarsak, yani yatırımı ahirete yaparsak, ebedi saadete kavuşuruz. Ama gaflete gelip de dünya ehliyle yarışa kalkarsak, hepimiz hepsini ne yaparız? Kaybederiz. Hatta İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dünya ehliyle şayet aynı köyde yaşıyorsanız o köyü terk edin. Aynı mahalledeyseniz kalbiniz meyleder, orayı terk edin. Aynı şehirdeyseniz oradan göç edin.
Vücudu değil, kalbi dünyaya bağlamalı. Vücudu değil, kalbi dünyaya bağlamamalı. Kalp çok önemli çünkü Allahu Teala'nın kullarının amellerine ve işine değil, kalbine ve niyetine bakar. O kalbin niyeti eğer Allahu Teala'nın dinine hizmet ederse, kullarına iyilik etmektense onun her nefsi zikirdir. Her nefesi ibadettir. Akıl ermeyecek kadar sevap kazanır. Bir gün İsa Aleyhisselam'ın havarileriyle birlikte giderken bir köye geldiler. Bir de baktılar ki köyün ortasında bütün köyler ölmüş, hiçbir canlı yok. İsa Aleyhisselam bu bir gazab-ı ilahidir. Eğer hastalık olsa bunlar tek tek ölürler değil. Madem toptan öldüler, buraya bir musibet gelmiştir dedi. Sordular ki ya Nebiyallah, sen ölüleri Allah'ın izniyle dirilten bir nebisin. Çağır birini de sor bakalım ne yapmışlar. İsa Aleyhisselam ise birine seslenince adam kalktı dedi. İsa Aleyhisselam bu ne haldir, ne oldu size diye sordu. Dedi ki ya Nebiyallah, bu köy çok takva ehli, çok dindar, çok iyi ahlak sahibi bir köydü. Sonra bizim kalbimiz dünyaya yöneldi. Namazı terk ettik, akla ne gelirse hepsini bıraktık. Yalnız parayı düşündük ve ektik, biçtik, benimki çok, benimki güzel diye yarıştık. Ne Allah kelamı var ne de peygamber. Ahireti unuttuk, Allah'ı unuttuk, peygamberleri de unuttuk. Bir gün hepimiz eğlenmek için, oynaşmak için buraya toplandık. Bir musibet geldi. Hepimiz öldük. İsa Aleyhisselam'ın yerine git dedikten sonra yanındakilere de buyurdu ki, ahiret nimetini bırakıp da dünyaya tapanların dünyadaki sonu budur. Ahirette de en acı azaplar çekerlerdir. Onun için imansız ölmekten çok korkarmak lazımdır.